Efendim merhabalar. Bugün İslam kültüründe ve Türk kültüründe var olan, olmazsa olmaz olan bir şeyin olmadığı bir dönemi, olmadığı bir anı, olmadığı bir olayı anlatmak istiyorum. Allah gecinden versin. Herkesin babası var. Allah sıralı ölüm versin. Herkesin babası kendisinden önce ölsün. Zira bir baba için en büyük ızdırap, bir baba için en büyük ölüm, ölümlerin ölümü, evladının ölümünü görmektir. Bu yüzden dedim Allah sıralı ölüm versin. Ben babamı kendi elimle gömdüm. Mezarın içine girdim. Babamı kardeşimle birlikte kucağımıza aldık. Mezara koyduk ve sonra toprak döktük üstüne. Çok halim ve selim bir biçimde yaptık bunu. Yapmamız gerekiyordu, yaptık. Fakat Allah gecinden versin, aynı cümleyi kendi evlatlarım için kuramıyorum. Kendi evladımı öyle düşünmek ve bu cümle içinde kurmak bile benim gönlüme acı veriyor. Bu yüzden dedim Allah sıralı ölüm versin. Osmanlı Devleti'nde de paşalar var, padişahlar var. Bunlar ölüyorlar ve yerlerine başka padişahlar geçiyorlar. Bu monarşizmin ve insanlık kuralının bir gereğidir. Ekber ve Erşet kuralı diye bir kural vardır. Sultan 1. Ahmet devrinde çıkartılmıştır. Bu kurala göre artık ölüm yok. Bu kurala göre kimse kimseyi öldürmüyor. Sırası gelen yaşına göre akıllı ise doktorlar tarafından padişahlık yapamaz raporu almadığı sürece padişahlık yapacaktır. Enes, doktorlar tarafından bu padişahlık yapamaz deyip tahttan indirilen padişahımız var mı?
Efendim abi. Bir tane var.
Kim o?
5. Murat.
Evet, Mart 1876'da tahta çıkıp Ağustos 1876'da 93 gün sonra tahta çıktıktan 93 gün sonra doktorlar tarafından bu padişahlık yapamaz, akli melekeleri deli demek istemiyorum yani dilim varmıyor.
Deli de değil aslında. Hani biraz şizofreniye varan bir şeyleri var.
Evet, yani çok ciddi bir hastalığı var.
O da stres kaynaklı.
Evet, herkes ölmüş, öldürülmüş, suikastlere, darbelere maruz kalmış. Önünde, gözünün önünde yaşanan bu hadiselerde akli melekelerini yitirmiş ve idare edemeyecek pozisyona gelmiş. Osmanlı Devleti'nde Selçuklu Devleti'nden var ola gelen bir kötü adetin bir çaresi olarak Fatih Sultan Mehmet devrinde bir ferman çıkartılmış. Bu fermanın bir gereği var. Nedir bu gerek? Kut diye bir inanç var Türklerde. Şimdi adım adım en baştan başlamak lazım. Kut inancına göre Tanrı, yani İslam öncesinden bahsediyorum. Tanrı, gökyüzünde bulunan ve bize yeryüzündeki Türklere bakan Tanrı bu toprakların hakimiyetini bir ailenin oğullarına vermiş. Bir ailenin evlatlarına vermiş. Birine vermemiş. O ailenin erkek evlatlarına vermiş. Dolayısıyla ha Orhan Osmanoğlu, ha Osman Osmanoğlu, ha Mehmet Osmanoğlu. Bana ne kardeş? Benim için mühim olan Osmanoğlu ailesidir. Kut inancının gereği budur. Bir ailenin erkekleri.
Bu noktada Alparslan Gazi'den önce de sonra da Selçuklu Devleti hep kardeş kavgalarıyla doludur. Enes, ben Selçuklu'dan bahsetmekten nefret ediyorum kardeşim.
Neden abi?
Çünkü resmen 10 savaşın ikisi Roma'yla, Gürcülerle, Ermeniler, bu kadar.
8'i kendi arasında mı?
8'i kardeşler arasında. Ben hiç sevmiyorum. Çok fazla İbrahim İnanlar, Kavurtlar, Alparslanlar, Melikşahlar ve bunların kendi aralarındaki kavgaları, muhabbet, bu hakikaten sıkıcı. Kardeşler birbirlerini yemişler. Osman Gazi döneminde ise babası Ertuğrul'dan tahtı alan Osman Gazi'ye bir kişi karşı çıkıyor. Ben olacağım, sen değil diyor.
Amcası.
Bu kadar. Amcası Dündar. Bunun üzerine devlet demeyelim de daha henüz o oralar devletleşme yok.
Beylik.
Beylik. Beylik bölünmesin, bozulmasın diye Osman Gazi öz amcası Dündar'ı oklattı ve öldürdü. Bu durum kardeşler arasında, akrabalar arasında bir taht kavgasının ortaya çıkacağını göstermeye başladı. Murat Hüdavendigar'ın 1389 tarihinde, bu arada Orhan Gazi zamanında bir kardeş kavgası yok. Osman Gazi oğulları arasından Orhan'ı seçti.
Öbürü de çiftçilik yapmayı kabul etti.
Öbürü de güzel. Alaaddin dedi ki babamın sende bulduğu bende bulamadığı bir şey var demek ki. Ben seninle cedelleşmeyeceğim. Ben Söğüt'e, ata topraklarına gidiyorum. Orada çiftçilik yapacağım dedi. Alaaddin gitti ve toprakları Orhan'a bıraktı. Orhan kardeş kavgasına karışmayan tek padişahtır. Ardından Murat Hüda.
Kanuni gibi. Yanlışım var. Kanuni de var.
Kanuni'nin zaten kardeşi yok ya. Elini kolunu bir de Selim de öyle. İkinci Selim'in de kardeşi yok ya.
Sarı Selim'in mi?
Sarı hepsi öldürüldüğü için babası zamanında öldürüldü hepsi.
Ama kendi de savaşmıyor mu kardeşleriyle?
Babası Zigetvar'da ölünce rakibi yok diye hatta Edirne'den buraya 45 günde şenliklerle geldiği ve kınandığı Yılmaz Öztuna'nın Türk Tarihinden Yapraklar kitabında anlatılmaktadır. Bu durum işte Murat Hüdavendigar'ın vefatından sonra Yıldırım Beyazıt'ın ağabeyi Yakup Çelebi'yi öldürmesi, sonra Yıldırım'ın esir düşmesinden sonra 4 tane kardeşin İsa, Kasım, Musa, hatta 5 kardeşin İsa, Kasım, Musa ve Süleyman'ın bir de Mehmet var aralarında, birbirleriyle savaşı, devletin 1402'den 1413 tarihine kadar Fetret devri denilen kardeşler kavgası ile yönetilmesi Osmanlı Devleti'ni çökme aşamasına getirdi. Kardeşler arasında uyum varsa devlet yükseliyor. Kardeşler arasında uyum yoksa devlet çöküşe doğru geçiyor. Bu noktada devleti ayakta tutabilmek için Osmanlı Devleti'nin bir şey yapması gerekiyordu ve 1451-1481 yılları arasında hüküm süren 7. Osmanlı Padişahı Ebu'l-Feth, Fatih Sultan Mehmet Han, Allah Resulü'nün, şimdi hep bak şunu soruyorlar ha Enes, bir videonun da altında gördüm. Arkadaş ben kaynak da veriyorum ya. Abi kaynak veriyorum ha. Kaynak veriyorum. Kaynak. Aha kaynak.
Diyorlar ki atıyorsunuz, böyle bir hadis yok. Belki denk gelmişsindir böyle itirazlara da. Peygamber Efendimizin Fatih Sultan Mehmet Han'ı öven bir hadisi yok. Atıyorsun kardeşim, kaynak göster diyorlar. Ya kaynak veriyorum ya. Ahmet bin Hanbel El Müsned Kütüb-ü Sitte'de 6 kitaplı Kütüb-ü Sitte'ye eklemlenmiş olan 7. kitap. Kütüb-ü Seba'da bulunan 7. kitap Ahmet bin Hanbel El Müsned'de Allah Resulü Peygamber Efendimizin Fatih Sultan Mehmet için Bismillahirrahmanirrahim Letüftahannel Konstantiniyetü ve lenimel emiru emiruha ve lenimel ceyşün zalikel ceyş. İstanbul bir gün mutlak fetholunacaktır. Ne mutlu onu fetheden kumandana, ne mutlu onu fetheden askere diye bir hadisi vardır. Kaynak verdim mi?
Verdin.
Bu videonun da altında kaynak ver diyecekler. Abi veriyorum ya işte. Ahmet bin Hanbel el Müsned, daha ne diyeyim yani. Fatih Sultan Mehmet Han kardeşler arasındaki bu kavgadan devletin, milletin, vatanın, ordunun ve her şeyin zarar gördüğünü görünce Kanunu Kadim adı verilen bir Osmanlı kanun mecmuası çıkarttı ve onun içine bir kanun koydu. Evlatlarımdan her kimesneye saltanat müesser ola, vatan, millet ve devlet için, millet için ve devlet için kardeşlerine kıysın, kıyabilir. Bu ekser ulema tarafından da caiz görülmüştür. Demek ki ulemanın bazıları caiz görmemiş. Ekser ulema diyor. Alimlerin çoğu diyor. Alimler demiyor. Demek ki görmeyenler de var. Şimdi Fatih devrinden sonra artık kardeşler arasında bir taht kavgası söz konusu değil. Çünkü tahta çıkan padişah her kimse babası olan Fatih'in emriyle kardeşlerine kıyar ve öldürürdü. Bu Sultan II. Beyazıt devrinde böyle oldu. Cem Sultan'la Beyazıt arasında kavga çıktı ve Cem Sultan gavur ellerine kaçtı. 1494'te 34 yaşındayken Fransa'da öldü.
Hatta hala Hristiyan olan torunları var.
Hatta onun hala Hristiyan olan papalığın prensliğini üstlenen kendi oğulları var. Fatih'in Hristiyan olan ve Vatikan'da yaşayan Papa'nın prensleri olan torunları bulunmaktadır bugün hala. Yavuz Sultan Selim kendi Korkut'tur, Ahmet'tir, Şehinşah'tır gibi kardeşleriyle pek çok kavgası var ve öldürmeleri var. Yavuz Sultan Selim'den sonraki padişah olan Kanuni'nin böyle bir kavgası yok. Çünkü 6 kardeşler, 5'i kız, kendisi erkek, taht rakibi olmadığı için elini kolunu sallaya sallaya Manisa Saruhan Sancak Beyliği'nden İstanbul'a gelir. Kanuni'nin oğlu Selim için de herhangi bir taht kavgası söz konusu olmayacaktır. Fakat Selim'in 7 oğlu vardır.
7 tane.
7 oğlu vardır. Bunların biri tahta çıkacak, 6'sı ne olacak?
Ölecek doğal olarak.
Ölecekler. Ve bu taht mücadelesini Murat ismindeki oğlu 3. Murat kazanacaktır. 1566-1574 yılları arasında tahta kalan Selim'den sonra tahta çıkan oğlu 1574-1595 yılları arasında 21 yıl tahta kalacak olan oğlu 3. Murat kardeşlerini öldürmez. Enes. Kardeşlerini öldürmez kardeşim. 6 kardeşini dedesinin fermanına rağmen öldürmez. Kıyamaz. Kardeşlerime kıyamıyorum der. 6 ay öldürmez. 6. ayın sonunda halk artık Sarayın kapılarını zorlamaktadır. Öldür artık şunları. Bizim mi evimize tabut gelsin? Yine mi iç savaş çıksın? Devlet yine mi zaafa uğrasın? Yine mi biz ayaklanan şehzade göreceğiz? Yine mi devlet bölünme tehlikesinde olacak? Bu niye? Ne oluyor Enes, niye? Padişahın öldürmediği 6 kardeşini öldürsün diye halk niye ayaklanıyor?
Ya bu sefer çünkü iç savaşta onların çocukları ölecek.
Dolayısıyla eğer padişah öldürmezse halk öldür diye zorluyor. Ve 3. Murat bir gün saraydan çıkıyor. O gün cellatlara diyor ki öldürün ama ben olmak istemiyorum sarayda. Onların o seslerini duymak istemiyorum diyor ve sarayı terk ediyor. Öbürsü gün saraya geldiğinde kulaklarını tıkıyor. Bir duvarın kenarına eğiliyor. O günkü kronik tarihler aynen böyle anlatır. Allah'ım diyor, duymuyor musunuz siz çığlıkları? Her yere çığlıklar, kardeşlerimin seslerini duyuyorum diyor. Halbuki ses falan yok. Ne kadar naif bir yüreğe sahip değil mi? Öldürülen kardeşlerinin seslerini duyuyor. Duvarlardan kanlar aktığını hissediyor. Ben bu saraya girmem diyor. Aylarca Topkapı Sarayı'na girmiyor 3. Murat. Kardeşleri halkın zorlamasıyla öldürülüyor. 1595 tarihinde 3. Murat vefat ettiğinde 3. Murat'ın net rakam belli olmamakla birlikte 100 civarı çocuğunun olduğu söylenir.
100 civarı.
100 civarı çocuğun olduğu söylenmektedir. Bunun 20 tanesi erkektir. 1595'te oğlu Mehmet, 3. Mehmet, Mehmed-i Salis ismiyle tahta çıkacaktır. Kaç kardeş öldürecek?
19 tane.
19 tane kardeşini halk sarayı basmasın, tekrar zorbalık olmasın, tekrar kriz çıkmasın diye halktan herhangi bir uyarı gelmesini öldürmese halk uyaracak ya Enes. Halktan herhangi bir zorlama ve baskı gelmesin diye 19 tane kardeşinin, ki bunların arasında bebekler de var. Annesini emerken annesinin göğsünden çocuğu alıp öldürülenler var. Anasından emdiği süt daha burasında ya. Nefesini kesince o süt nereden çıkıyor?
Burnundan mı?
Burnundan çıkıyor. Anasından emdiği sütü burnundan getirmek tabiri buradan geliyor. Asillerin boğazı kesilmez, başı kesilmez. O çocuk asil, padişah çocuğu. O yüzden boğmak lazım. Ama kursağında süt var. Boğunca aşağı gitmediği için yukarıdan çıkıyor ve burnundan. Kötü değil mi?
Çok kötü tabii abi ya.
Çok kötü. Bu yüzden Ebu Suud Efendi kardeş katlini savunurken şöyle söylüyor. Büyük belanın gelmesi kaçınılmazsa büyük belanın şerrinden küçük belaya sığınmak lazım. Eğer ben o çocuğu öldürmezsem o çocuk büyüdüğünde isyan edecek, devlette iç savaş çıkartacaksa, bak Osmanlı Devleti şöyle düşünsene Enes. Senin deden kardeşine borç vermiş, geri alamamış. Senin baban kardeşine borç vermiş, geri alamamış. Sen kardeşine borç verdin, Geri alamadın. Senin çocuğun kuzenine borç versin mi?
Vermesin tabii.
Bu bir tecrübe mi?
Ya tabii doğal olarak nesillerce aktarılan.
Nesillerce aktarılan, yaşayarak görülen bir tecrübe ya. Belli işte, şehzade kavgaları var. Ya bak ben çok severim. Bak bunu iyi anlatmak lazım kardeş. Ben çok severim. Aşk derecesinde bağlıyım. Alparslan Gazi'den bahsediyorum. Kars'ın, Ani'nin, Malazgirt'in, Muş'un Fatihi. Anadolu'yu şu an bu stüdyo Gebze'de ya. Gebze'nin de bir Türk, Osmanlı, Müslüman toprağı olmasının önündeki engeli kaldıran insandır Alparslan Gazi. Çok severim. Ancak Alparslan Gazi de prensken, yani şehzadeyken amcası Turgut Bey'e, amcası Tuğrul Bey'e isyan etmiştir. Bunun üzerine amcası ona valilik vermiştir. Alparslan bile, bak benim aşık olduğum Alparslan bile tahta bulunan amcasına savaş ilan etmiş ya. Şimdi devlette sebebini söyleyeyim mi? Şimdi senin şirketin, yani bir şirketiniz var. Baban öldü. O şirket, siz kaç kardeşsiniz?
İki.
2. Bunu 12 düşün kardeş. O şirket 12'nizin de aynı zamanda ortak malı. Hiç kimsenin malı değil. O ortak mal.
Herkes eşit paya sahip.
Herkes eşit paya ve eşit söze sahip. Dolayısıyla sen de patronsun ya. Patronluk hakkınla diyorsun ki bu böyle olmaz deyip masaya yumruk vuruyorsun. Alparslan da kut inancı gereği devlet Allah tarafından ona verilmiştir ve işte bunu yapmaya hakkı var. Yani deminden beri vurduğum masaya vurma yetkisine sahip. Amcasından himmet istemiyor. Veya rica ederim beni bana bak demiyor. Hakkı hakkı, öz öz malı onu istiyor. Böyle bir inanç var ya kardeş. Bu yüzden sürekli kavga ediyorlar. 3. Mehmet böyle bir durumda 19 tane kardeşini öldürttü. Süt çocukları da vardı. Burnundan süt gelen çocuklar. Sonra bak bugünkü modern kaynaklarda der ki onların analarını da onların kız kardeşlerini de öldürttü.
Aa, ama normalde dokunmuyorlar ama.
Zinhar doğru değil.
Ha.
Zinhar doğru değil. Türk geleneğinde, Türk saltanat geleneğinde kadın öldürmek diye bir şey yok. Kız çocuğu öldürmek diye bir şey yok. Türk saltanat geleneğinde Enes sen benim kardeşim misin?
Evet.
Senin anan benim anam mı?
Evet.
Senin bacın benim bacım mı?
Gene aynı şekilde evet.
Evet ama senin annen benim üvey annem. Yani benim annem farklı. Babalarımız bir. Ben seni öldürüyorum kardeşim. Senin erkek evladını öldürüyorum. Senin kız çocuğun benim yeğenim ya. Kız çocuğuna, annene ve bacına sahip çıkıyorum. Bunlar beni sevmiyorlar muhtemelen. Niye sevsin ki?
Haklı olarak.
Haklı olarak oğlunu, kardeşini öldürmüşüm. Babasını öldürmüşüm. Fakat bunlardan bana bir zarar gelmez ya. Yani kadın ne yapacak ki yani? Monarşizmin başına mı geçecek? Bunları alır eski saraya gönderirim. Onların hizmetlerini yaptırırım ama seni öldürdüm ya. Senin oğlun da bir Osmanoğlu şehzadesi mi? Yarın tahta aday, tahtın sahibi oğlu.
Tahta aday biri.
İntikam duygusu olabilir mi?
Büyük ihtimalle olur da.
Ne yapacağım?
Onu da öldüreceksin.
Bitti. Osmanlı'da erkekler öldürülüyor. Dolayısıyla 3. Mehmet 19 tane kardeşini, sıkı dur kardeşim, Ve onların bir sürü oğlunu öldürdü. Yani tabii 25-26 kişiyi öldürdü çocuklarla birlikte.
Daha bir de onların çocukları var yani.
Ancak annelerini, kardeşlerini, kızlarını eski saraya sürgüne gönderdi. 25 tane insanın suç çocuklarının da öldürülmesi sarayda rahatsızlık oluşturdu. Vezirlerde, padişah çocuklarında vesaire. Kendi çocuklarını öldürmüyor. Kardeşlerini öldürüyor. Tamam mı? Mehmet evlatlarını öldürmüyor. Kardeşlerini öldürüyor. Halk arasında da bu konuda bir takım söylentiler ortaya çıktı. Bu halk da tuhaf ha. Öldürmezsin saray basar, öldürürsün dedikodu yapar. Dedikodular çıktı ve katil denmeye başladı Mehmet'e.
Kardeşlerini öldürdüğü için.
Evet. 3. Mehmet biraz katı bir adamdır. Bak biz seninle bu konuyu çok konuştuk Enes. Osmanlı'da şehzade eğitiminde sevgisizlik de verilir. Osmanlı şehzadeleri ota böceğe aşık olmaz. Ya bunu kabul edelim ya da etmeyelim kardeşim. Osmanlı şehzadelerinde ana sevgisi yok, baba sevgisi yok, kardeş sevgisi yok, evlat sevgisi yok. Zamanı geldiğinde kıyabileceğin hiçbir şeye karşı sevgin yok. Osmanlı padişahlarında tek bir sevgi öğretiliyor. Osmanlı padişahlarının tek bir zaafı var.
Devlet.
Devlet. Devletten başka zaafı yok. Herkesi öldürebilir, herkese kıyabilir. Dolayısıyla bugünkü bizim baktığımız gibi bakmayalım. Çok hızlı anlatayım. Polat Alemdar Kurtlar Vadisi'nde İskender Büyük'ü yakaladı. Bir sandalyenin üzerine koydu, ipi geçirdi, başına tam sandalyeye vuracak. İskender'i asacak, tamam mı? Bu arada Abdülhey'in telefonu çaldı. Abdülhey telefonu bir açtı, görüntülü. Bastı. İskender Büyük'ün adamı orada. Düğmeye bastı, görüntü. Görüntüde Polat'ın kızı ağzında koli bandı, kafasında silah var. İskender Büyük'ün adamı diyor ki İskender'i verin bana, kızı alın. Şimdi Enes yakalamışsın düşmanını, vuracaksın sandalyeyi bitireceksin, tamam mı kardeşim? Ama görüntüde senin öz kızın var. Şimdi sende kız sevgisi yok ya, anlamıyorsun. Annen var ya, annen düşün. Ne yaparsın?
Doğal olarak bırakırım orada adamı.
Bak zaaf oluştu mu?
Oluştu tabii.
Polat Alemdar dedi ki o telefonu dedi tut dedi İskender'e. Telefonu tuttu böyle görüntüye. Sandalyeye bir koydu. İskender başladı sallanmaya. Memati bir yapıştı İskender'in bacağından, havaya kaldırdı. Abi ne yapıyorsun dedi. Elif ellerinde. Elif ya kızın ismi. Dedi ki yine yakalarız, değiştirelim bunları. Polat şöyle söyledi. Benim zaafım yok. Kızıma karşı olan zaafımı dünya anladığında bana karşı kullanırlar. Benim söz konusu vatansa hiçbir şeye karşı zaafım yok dedi. İşte Osmanlı padişahları söz konusu vatansa zaafları yok. Her şeye ve herkese kıyabiliyorlar. Dolayısıyla senin abine karşı sevgin var ya kardeşim. Evet. Var mı?
Var tabii ki.
İzliyor, hadi yok de.
<laughs> Yiyorsa diyorsun ha.
Hadi var değil mi?
Var.
Ama padişahın abisine karşı sevgisi yok. Çünkü bir büyümüyorlar biliyorsun, birbirlerini görmüyorlar vesaire. Anneleri ayrı, hep düşman gibi eğitiliyorlar vesaire. 19 tane kardeşini öldüren Mehmet 1595'te tahta çıktı. 8 sene tahta kaldı. 1603'te öldüğünde cenaze merasimi yapılacaktı. 13 yaşında oğlu Sultan 1. Ahmet tahta çıktı, padişah oldu. Ancak babası Mehmet'in cenazesine gitmedi. Şeyhülislam ve kadılar beraber saraya gittiler.
Dediler ki sultanım her şey ve herkes hazır. Seni bekliyoruz. Babanın namazını kılacağız. Buyur. Ahmet dedi ki ben süt çocuğu, süt emen çocukların ve kardeşlerinin katili olan bir adamın namazını kılmam. Babam dahi olsa katillerin namazını kılmam. Siz kılın, gömün, ne yapıyorsanız yapın dedi. 1603'te Sultan 1. Ahmet babası 3. Mehmet'in 25 civarındaki akrabasını öldüren 3. Mehmet'in cenazesine gitmedi. Ben katillerin namazını kılmam dedi. Sonra 1. Ahmet 1603-1617 yılları arasında tahta kalan 14. Osmanlı Padişahı Sultan 1. Ahmet bu kardeş katlini kaldırdı. Ekber ve Erşet kuralını getirdi. Bir padişah öldüğünde padişahın oğulları arasında en yaşlı kimse tahta o çıkar. İşte bu da Osmanlı'nın sonuna getirdi.
Osmanlı'nın sonunu getirdi.
Merhametten maraz doğdu. En büyük. Zaten ben büyüğüm kardeşim. Bak şimdi bir dakika burada şey yapalım. Resul kaç doğumlusun? Enes?
99.
Şimdi ben 74'lüyüm. Ağzımızda kuş tutalım. 19 tane dil bil kardeşim. Olamazsın padişah. Önce abimiz olacak. O ölecek. Sonra ben olacağım. Öleceğim, sonra sen. Bu sende bir tembellik oluşturur mu? En küçüğümüz sensin.
Yani tabii ki doğal olarak tahta hiç geçemeyeceğim için bir hazırlığım olmaz ona.
Peki hiçbir şey yapmasan da tahta geçiyorsun padişah. Bu sende bir tembellik oluşturur mu? Ne çalışacağım ki? Ne dil öğreneyim? Heh, bu kadar. Prens Charles anası öldü, tahta geçti. Ne yaptı yani? Ekber ve Erşet kuralı. Bu bir yaşlı padişahları doğurdu. 65 yaşındaydı Sultan Mehmet Reşat tahta geçtiğinde. 57 yaşındaydı Vahdettin tahta geçtiğinde. Halbuki bir sürü genç şehzadeler vardı. 1. Ahmet kendisinden önceki o ölümlerin 19 kardeşin katlini görünce etkilendi. Duygusal bir karar aldı ve bu duygusal karar devletin çöküşünü hızlandırdı ve oraya doğru götürdü. Ekber ve Erşet kuralı bir hatadır. Ancak 1. Ahmet Türk tarihine babasının cenaze namazına gitmeyen, ben bir katilin namazına gitmem diyen evlat olarak tarihe geçti. Sevgili dostlar, bizim tarihimizin böyle bilinmeyen hikayeleri bulunmaktadır. Sizler bizim işlememiz gereken, işlememizi istediğiniz konular varsa lütfen bunun altına yazın ya da sorular yazın. Enes bu soruları bana soruyor. Ben bunları cevaplandırıyorum. Abone sayısı ne durumda Enes?
Çok da iyi değil abi şu anda.
Evet, bizi yalnız bırakmayın. YouTube algoritmasında yukarıya çıkmamız için abone sayılarının artması gerekmektedir. Yorum yazın, zil butonuna basın, beğenin, yukarıya çıkartın. Herkes bizden haberdar olsun. Bir de süper teşekkür biçiminde bizimle olan dostlar var olun. Hep birlikte olalım inşallah. Allah fırsat ve ruhsat verirse başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.